Her zaman içiniz içinizi yer bu soruyu geçtikten sonra acaba yanlış mı yaptım diye. Ekran kaydını başlatmadım. Anlama kısmını kısaltabilirseniz işlem her zaman kısa sürer.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Türkiye dördüncüsü Bora ile birlikteyiz ve kendisiyle beraber soru çözüm videoları yapacağız. İlk videomuzda matematik olacak. Bora, öncelikle hoş geldin ve tebrik ederim.
Hoş buldum.
Türkiye dördüncüsü oldun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Nasıl hissediyorsun?
Yani güzel. Bu kadar emek verip karşılığını almış olmak mükemmel bir duygu. Zaten zor bir süreç. Sen de tecrübe ettiğin için biliyorsun. Video izleyenler şu an tecrübe ettiği için biliyorlar. Zor bir süreç ama sonucu tatlı yani.
Biliyorsun iki bin yirmi bir Y K S sınavı fazlasıyla zordu. Mesela şu an matematik sorusu çözeceğiz ve matematik arkadaşlar gerçekten zordu.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun sınav hakkında, matematik hakkında?
Evet. Bence matematik şu ana kadar tarihin en zor sınavlarından biriydi. Mesela T Y T tarihinin en zor T Y T'siydi. A Y T tarihinin de en zor A Y T'siydi. Hatta L Y S ile kıyaslanabilecek bir seviyedeydi bence. Normalde sınav kolay olsa şansa yapılabilecek sorular olurdu ama bunda çok fazla yoktu. Özellikle A Y T'de şansa yapabileceğimiz sorular olmadığı için çalışanın emeğinin karşılığını daha çok aldığını düşünüyorum bu sınavda.
Evet ve Türkiye dördüncüsü olduğun için de zor da olsa halledebilmişsin.
Evet.
Sen de zaten bu teknikleri birazdan dinliyor olacağız.
Evet.
Şimdi soruları geçmeden önce arkadaşlar bu videomuzun sponsoru Acil Yayınları Ana Kamp'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar Acil Matematik Yayınları'nın hocalarıyla birlikte Bolu'da bir kampı var. Bu kampta sizlere T Y T, A Y T, matematik ve geometri dersleri anlatılıyor. Dersleri anlatılırken doğayla iç içe bir alanda birlikte kamp yapmış oluyorsunuz aslında. Bu iki haftalık süreçlerle oluyor. Mayıs ayından Eylül ayına kadar bu kamplar devam ediyor. Ekranda da gördüğünüz mekanda. Bunlarla ilgili arkadaşlar daha fazla detaylı bilgi edinmek isterseniz aşağıdaki web sitesinden tıklayıp inceleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi sorulara geçelim. Bu videoda kitabımız arkadaşlar Acil Matematiğin T Y T Soru Bankası. Birçok arkadaşımız çözmüştür ya da çözecektir. İstersen yavaştan başlayalım.
Evet, ilk sorumuz bir tane tek çift sorusu. T Y T'de her zaman sorulan bir soru. Tarzı falan değişiyor ama her zaman oluyor yani. Bir tane çarpım verilmiş bize ve tek sayı olduğu verilmiş. Şimdi kuralımız neydi? Çarpımda tek sayı diyorsa hepsi tek sayı olacak bu bileşenlerin. Burada şeyi görüyoruz. iki n artı k var. iki n artı k tek sayıysa iki n zaten her zaman çift olur. K'ya tek sayı diyebilirim ben. Sonra hemen yan tarafına bakıyoruz. K artı üç M. Şimdi K'ya tek sayı dedim zaten. E, burası tekse üç M'nin çift olması lazım. üç çift sayı değil. O zaman M çift sayı kesinlikle.
M çift olacak.
Evet. Şimdi M'ye çift sayı yazdım. Burası tekmiş. M çift, o zaman N tek olmalı. N'e tek sayı dedim. Şimdi yukarıda zaten bize birkaç tane değer verilmiş. Buradan seçeceğim. Şimdi K'ya tek demiştim. dört ya da dokuz. Tek olan sayı dokuz. M'ye çift demiştim. iki ya da üçten birisi iki. N'e tek demiştim. beş ya da sekizden biri beş. Bunların hepsini topladığım zaman cevap on altı çıkacak. D seçeneği. Şimdi bir tane problem sorusu var. Her T Y T'nin olmazsa olmazı bir on on iki tane problem sorulur genelde. Özellikle bu seneki problem soruları çok uzun, zaman alan ve zor sorulardı. En azından benim açımdan öyleydi. Benim düzenli bir rutinim vardı. Her sabah paragraf ve problem çözüyordum. Her sabah problem çözmenin bana en büyük katkısı hız kazanmak ve soru tiplerini tanımak oldu. Gün içinde açıkçası çok fazla problem çözmüyordum. Zaten matematik denemesi çözdüğüm için biraz problem orada ekleniyordu. Diğer matematik konularını çözmüş oluyordum. Ama bence yeterli yani. Sabah biraz problem çözersin. Bir de gün içinde bir ya da iki deneme. Belki genel denemelere giriyorsanız ya da çözüyorsanız onlardan çözdüğünüz problem soruları yeterli bence. Şimdi bize bir tane problem sorusu verilmiş. Uzun bir soru. Yukarıda bir şeyler verilmiş. Onları okumadan direkt ana bilgiye geçiyorum. Bir lastikte yanak yüksekliği taban genişliğinin yüzde x'ine eşitse lastikteki bilgi kodunun soldan ikinci sırasına yüzde x yazılmaktadır. Mesela bir örnek vermiş. yüz doksan beş milimetre. Bunun yüzde elli beşi yüz yedi yirmi beş ve yukarıdaki lastikte örnek herhalde. Bilgi kodu iki tane değer verilmiş olan iki ayrı lastiğin yanak yükseklikleri eşit olduğuna göre A, A artı B artı C kaçtır? Şimdi iki yüzün yüzde altmışı bize kaçı verir? yüz yirmiyi verir. Şimdi bunun yanak yüksekliği yüz yirmiymiş o zaman. O zaman A B C sayısının yüzde yetmiş beşi yani A B C çarpı üç bölü dört yapıyorum direkt. Sadeleştirme yaptım. yüz yirmiye eşitmiş. üç ile yüz yirmiyi sadeleştirdim. kırk. dördü karşıya attım. yüz altmış. O zaman A bir, B altı, C de sıfır. Toplamlarını soruyordu zaten. yedi olacak. Cevap A seçeneği.
Normalde de bu kadar hızlı mı çözüyorsun bu arada?
Evet.
Soruyu okuyorsun hızlı hızlı. E, neyi verdiğini görüyorsun. A B C'yi sormuş, çat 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 yapıp çıkıyorsun. Ama bu hızla erişmek o kadar kolay değil. Senin problemlere dair farklı yaptığın şeyler var mıydı? Bize günlük rutininden bahsettin. Günlük çözüyordun. Bu seni fazlasıyla geliştiriyordu.
Evet.
Buradan denemelerin önemine de tekrar değinmiş olduk. Bunlar haricinde yaptığın şeyler var mıydı problemlere dair?
Aslında benim diğer insanlardan farklı yaptığım bir şey vardı problemlerde. Ben bunu çok insanda görmedim. Hızlı okumak, hızlı kavrayabilmek durumu çok geliştiriyor problemler. Zaten problemler iki aşamadan oluşuyor genel olarak. Bir işlem kısmı, bir de soruyu anlama kısmı. Soruyu anlama kısmı için hızlı okumak ve hızlı anlamak önemli. Bu konuda bana senin hızlı okuma videoların çok yardımcı oldu. Hızlı okuyup anlama kısmını o şekilde hallettim. Onun dışında bir de işlem kısmı var. İşlem kısmı için de mesela böyle daha kolay bir kitap alıp çok komplike sorular içermeyen, çok anlama soruları içermeyen daha işlem üstüne kitaplar alıp onlardan işlem yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Bu iki beceriyi birleştirebilirseniz problem sorularını rahatlıkla çözersiniz.
Evet, hızlı okuma konusu arkadaşlar ilk başta bir alışmadan geçiyor. Yani hızlı okuma da öğrenmesi çok zor bir şey değil. Ama sadece Türkçe'ye vesaire de etki etmiyor. Dediğim gibi anlama hızını arttırıyor. Bu da matematik için de önemli. Genel deneme performansınız için de önemli.
Bu arada hızlı okuma böyle her insanın erişemeyeceği bir şey değil. Çalıştığınız takdirde erişebileceğiniz ama tabii bazı insanların doğuştan daha fazla yatkınlığı vardır bu duruma. Ona yapacak bir şey yok ama çalıştığınız takdirde olacak bir şey söylediğim gibi.
Öğrenilebilir ve böyle pratik hale getirilebilir bir şey cidden.
Evet. Şimdi diğer soruyla devam edeyim. Bu soru bayağı uzun gözüküyor. Hem yazı kısmı uzun hem şekiller falan var. Şimdi inceleyeyim.
Valla ösym sınavında görsen korkarsın diyeceğin tipten sorular ve <laughs> sizin sınavınızda fazlasıyla vardı.
Evet. Evet evet. Bizim sınavda bunun fazlası da vardı hatta seviye olarak. Tabii böyle bir tedirgin olabilirsiniz uzunluğunu görünce. Ben de şimdi bu soruyu görünce biraz tedirgin olmadım değil. Ama zor olduğu anlamına gelmez. Şimdi soruya başlayınca anlayacağız zaten zor olup olmadığını.
İlkinde bir, iki, üç tane delik var. Diğerinde dört tane delik var. yirmi sekiz tane üç delikli, elli altı tane dört delikli düğme varmış. Soruyu okumaya devam edelim. üç delikli düğmelerde her komşu iki delik arasına düğme üstünde ve altında üçer ilmek. dört delikli düğmelerde ise her komşu iki delik arasına düğme üstünde ve altında ikişer ilmek atmaktadır. Şimdi düğmelerin kalınlığı nedeniyle, ha burası önemli. Düğmelerin kalınlığı nedeniyle düğmelerin üstündeki ilmekler altındaki ilmeklerden birer santim daha uzundur.
Hmm.
Yani üstündeki bir tanesi x artı bir santim, altındaki x santim. Şimdi şöyle yapalım.
Bu arada bunları soruyu okurken yapıyorsun direkt değil mi? Daha ne sorduğunu bilmiyorsun ama hemen e, burada bir değişken var.
Evet.
O zaman x ve x artı bir diye verdin. Yerleştirdin bunları.
Evet. Şimdi bunları şekle yerleştirmeden önce aşağıdakileri de okuyalım. Düğmelerin üstündeki her ilmekte makine, ha tamam aynı uzunluktaymış, aynı uzunluktaymış. Toplam iki bin sekiz yüz santim harcanmış. yirmi sekiz metreye hemen çevirdim.
Hı hı.
Çünkü bize sorulan santim, dikkatli olmak gerekiyor bu konuda. Hemen yerleştirmeye başlayayım. Şimdi bunların her birine x artı bir demiştim. Aşağıdakilerin her birine de x demiştim. Şimdi burada üç x artı üç var üst tarafta. Alt tarafta da üç x var. Burası toplam altı x artı üç yaptı. Burada altı x artı üç, burada altı x artı üç, burada altı x artı üç var. Toplamda on sekiz x artı dokuz var. Bir tane üçlüde. Buraya geldim. Şimdi burası x artı bir, iki tane var. iki x artı iki.
Şu an her bir düğmeyi hesaplıyorsun kendi içerisinde.
Evet, şimdi her düğmeyi hesaplıyorum.
Evet, daha düğme sayılarını katmadık.
Bir de aşağısında iki x var. Onu da şuraya yazayım. Toplam dört x artı iki oldu. Ve bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. O zaman on altı x artı sekiz tane. Şu boş alana bunları geçireyim. Bu on sekiz x artı dokuz olandan kaç tane vardı? yirmi sekiz tane.
Hı hı.
on altı x artı sekiz olandan kaç tane vardı? elli altı tane vardı. Yazdım iki bin sekiz yüz santim. Hemen sadeleştirme yapayım.
Bu denkleme kadar düşürdükten sonrası aslında bir tık basitleşiyor.
Evet.
Neden? Yani karmaşık anlama kısmını hallettiğiniz manasına geliyor ve önünde çözebileceğin x var. Hani sayılar korkutması, sayılar yüksek gibi durması çok bir şey değiştirmez. Sadece bölme işlemini uzatmış olur size.
Evet.
Yani asıl aslında zaman kaybettiren kısım burası değil. Genellikle paragrafı anlam- anlayıp ve çözüme ulaşma kısmıydı.
Evet. Anlama.
Buradan sonrasında işlemi çözmüş olacağız.
Zaten anlama kısmını kısaltabilirseniz işlem her zaman kısa sürer. Bundan daha fazla bir işlem sorulmaz yani sınavda. Şimdi sadeleştirmeleri yapayım. Şurası elli altı idi. Sadeleştirmeleri yaptım. Burada iki kaldı. Burada yüz kaldı. Bunu iki ile çarptım.
yirmi sekize böldün her tarafı.
Evet, otuz iki x artı on altı. Bunları topladım. elli x. Şunları topladım. yirmi beş yaptı. yüze eşitmiş. yirmi beş karşı tarafa attım. yetmiş beş olarak geçti. Sadeleştirme yaptığımda elli ile yetmiş beşi. X bir buçuk santim çıktı.
Cevap C seçeneği olarak çıktı o zaman.
Bu arada işlemleri hızlı yapıyormuşsun. Ben zor takip ettim.
Evet.
Ve cevabı da ulaşmış olduk. Cevap C.
Aynen. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer soru da permütasyon sorusu. Bu permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık. Binomu saymayayım da.
Ya korkunç ya.
Permütasyon, kombinasyon, olasılık.
<laughs> Korkunç konular biraz.
Evet. T Y T'nin bence en zor konuları. Benim en çok zorlandığım konular o en azından. Bir de bu seçtiğimiz soru da zor bir soru tipin.
Hı hı.
Çünkü şey diyor. Rakamlar çarpımı yirmi dört olan üç basamaklı kaç doğal sayı vardır? Yani gözden kaçırma gibi bir şansımız var. Fazla da sayabiliriz yani. Öyle bir problemimiz de var.
Biraz ucu açık yani atıyorum bir şey unutabilirsiniz, bir şey fazladan sayabilirsiniz, toplarken hata yapabilirsiniz, böyle tehlikeler var.
Evet. Evet. Ben tercihen bu soruları şöyle yapıyorum. Şimdi ne olabilir burada? üç olabilir. Ve iki üzeri üç. Yani yirmi dördü nasıl elde ettim? üç ve iki üzeri üç. Bir de bir kullanabilirim. Şimdi şöyle düşüneceğim. üçü ayrı tutayım. üç, iki üzeri üç olarak alayım. sekiz, bir de bir alayım. Bu ilk durumumuz. Mesela bundan üç faktöriyel altı durum gelir. Mesela şöyle alayım. Bu üçü yine tek tutayım. iki üzeri üçü böleyim. Mesela iki üzeri iki yani dört ve iki olarak böleyim. Buradan da üç faktöriyelden altı durum gelir yine. Mesela şimdi burada şunu yapamam. iki ve iki üzeri iki olarak ayırırsam aynı durum gelir üsttekiyle. Bir daha sayamam yani bunu. Şimdi bu ikilerden birini üçün yanına atayım. altı olsun.
Hmm.
iki üzeri ikiden dört olsun. Bir de bir olsun. Bu üç faktöriyel durumdan altı tane durum verdi bize.
Yani bu kısmı yaparken şuna dikkat ediyorsun galiba. Herhangi bir şekilde gözünden kaçmayacak şekilde, herhangi bir hataya ya da nasıl denir iki kez saymaya yer vermeyecek bir şekilde yapman lazım.
Evet. Evet.
O yüzden böyle düzenli bir şekilde sırayla yazman çok iyi olmuş.
Aynen. O önemli. Bir de şeyi de gözden kaçırmamak gerekiyor. Ben her zaman bu sorularda en küçük parçaya bölerim. Sonra üst üste eklerim ya da çıkartırım. Ona göre planlamalar yaparım. Şimdi bu üçün yanına bir iki vereyim. üçün yanına altı olsun. Ayrıyeten bu iki üzeri ikiyi de ikiye böleyim. iki iki olsun.
Hmm.
Buradan kaç farklı durum gelir? üç faktöriyel bölü iki faktöriyel durum gelir. Çünkü iki tane ikimiz olduğu için iki faktöriyele böldüm.
İkilerden iki tane var.
Buradan da üç durum geldi. Hepsini topladığım zaman toplam yirmi bir durum geldi. Dikkat isteyen bir soru tipi, zor bir soru tipi.
Evet, bir sonrakinde neden iki atamadık?
Ama
Ee, yani aslında altının yanına bir iki tane daha atabilirdik ama artık ondan fazla büyüdüğü için onu yapamadık.
evet.
Yoksa devam edebilirdik aynı yöntemle.
Evet. Bir iki atsaydık on iki olacaktı ve o da rakam olmadığı için artık istemediğimiz bir şey, olmayacak bir durum.
Aynen.
O yüzden onu saymadım mesela.
Evet. Peki mesela diyelim bunu yirmi bir dedin, işaretleyip böyle rahatça geçebiliyor musun yoksa aklında kalıyor mu deneme çözerken?
Hayır. Bu her zaman içiniz içinizi yer bu soruyu geçtikten sonra acaba yanlış mı yaptım diye. Yapacak bir şey yok o duruma.
Hı hı.
Kendinize güvenin. Ben bu soruyu doğru yapmışımdır deyip devam edin.
Matematikte var mıydı yanlışın?
Matematikte yanlışım vardı. Bir tane dikkatsizlik vardı. Ya işlem hatası geometride. İki tane de boşum vardı. O da süreyi yetiştiremediğim için.
Bu gerçekten zor bir sınavdı. Hani iki boş dediğimiz muhtemelen çok fazla denk gelemeyeceğimiz bir şey. İşte Türkiye dördüncüsünün iki boşu var. Normalde hani işte fullleyelim falan filan diyoruz ama işin sonunda her türlü zamanında iyi yönetebilmeniz lazım.
Evet.
Peki videoyu bitirmeden önce matematiğe dair genel tavsiyelerin var mı? Probleme dair bazı tavsiyelerini aldık. Genel matematik çalışmaya dair ne önerirsin arkadaşlarımıza?
Matematikle ilgili şunu önerebilirim geometriyle ilgili.
Mesela geometri aksatmaya gelen bir ders değil. O yüzden ben her sabah geometri çözüyordum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Cidden faydalı olur sizin açınızdan. A Y T matematik için de çok fazla kaynak çözmeniz gerekiyor. Mesela T Y T matematik için çok fazla soru bankası çözmenizi önermem. Bir iki tane çözüp denemelere geçebilirsiniz ama A Y T matematik için özellikle iki üç tane soru bankası çözüp daha sonra denemelere geçebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz hem soru çözümleri için hem tavsiyelerin için.
Rica ederim.
Sizlere de arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu ilk videoydu. Bundan sonra da çeşitli derslerde Bora ile birlikte soru çözüm videoları yapacağız. Umarım sizler için de faydalı oluyordur.
Nasıl düşündüğümü anlatmaya çalıştım. Bir öğretmen olarak değil de bir derece öğrencisi gözünden sorulara nasıl yaklaştığımı anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için de.
Tekrardan çok teşekkürler.
Rica ederim.